Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumu oynayacağız işte. Bakalım. Aa, bir tane şey çıktı. Böyle neydi onun adı?
Timsah.
Timsah çıktı.
Evet.
Bir de zürafa.
Başka nasıl sürprizlerimiz var Mehmet Ayaz? Bir zürafa.
Bir tane de zürafa. Aa, bir tane gemi var burada. Bir tane de yengeç. Dur. Yengeç çıkmadı. Bir de kule. Bir de at ve bunun adını bilmiyorum.
Çok güzel kalıplar. Bir saniye. Kumu dökmeden evvel kalıplarımızı şöyle arkadaşlarımızın da görmesi açısından düzenleyelim. Olur mu?
Baba, niye videoya karışıyorsun?
Efendim. Biraz da sana yardımcı olmak istiyorum. Şimdi başlayabiliriz.
Şimdi Allahu Ekber.
Evet. Kinetik kumu.
Çok yumuşak bu. Dur, şunu da alayım arkadaşlar. Önce içini doldur. Allahu Ekber. Ne yayılmaya başladı. Allah. Şimdi bunu ters çevireceğiz.
Vay canına.
Allah, kafası gitti. <laughs>
Biraz boynu ince olduğu için zannedersem onlar oyun hamuru kalıpları. O sebeple de. Bak mesela bu ona çok uygun.
Ha dur, bu çok iyi oluyor. Gemi yapayım dur.
Bak bunlar ona çok uygun mesela. Bunlar biraz daha oyun hamuru için. Çünkü
Ben gemi yapacağım ben.
kinetik kum biraz daha dağılan bir materyal.
Allah. Materyal değil. Madde.
Artık her neyse.
Al gemi. Bunu elince böyle gidiyor.
Biraz kameramız onu görsün bakalım. Nasıl olmuş.
Gemi.
Oo, çok güzel bir gemi oldu. Evet, şöyle.
Şunu da yaptım. Aynısı değil.
Hı. Hadi devam edelim.
Şimdi de şunu yap. Dökülüyor ya. Çok dökülüyor.
Baksanıza. Allah diyor.
Evet, bakalım. Bu ne? Bir motosiklet.
Bilmiyorum.
Evet.
Nasıl?
Motosiklet mi?
Yok değil bence. Denizle ilgili bir şey bu. <laughs> Ama ben de bilmiyorum.
Biraz motosiklete benziyor. Devam edelim oynamaya Mehmet Ayaz. Hem de bu eğlenceli oyunu arkadaşlarımıza anlatmaya devam edelim. Bunun hangi renkleri oluyor oyuncakçılarda mesela? Bunların satıldığı yerlerde. Başka renkleri de oluyor mu?
Şey var. Kum renginde var. Ben onu bilmiyorum.
Başka hangi renkler var?
Sarı. Ben mavi aldım. Ama sarı var. Pembe var. Gri var.
Evet.
Turuncu var. Şey var.
Çok renk seçenekleri var öyle mi?
Evet. Beyaz da var.
Eğlenceli bir oyun mu? Arkadaşlarına tavsiye...
Kırmızı da var. Kırmızı. Ha dur. Bunun ne şekli var? Oy. Dur. Yengeç yok mu? Allah Allah. Uy. Dökülüyoruz.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Uy, yengeç. Yengecin burnu gitti.
Çok güzel oldu. Bence harika oldu.
Dur oturayım. Dur şunu da. Ha kale yapmadık biz. Kale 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 kale. Oy oy oy. Ama çok yumuşak. Kale yapamıyorum ya. Kale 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 kale.
Biraz ışığımızı çoğaltalım.
Baba niye beni izlemiyorlar?
Şu an seni izlemeye devam ediyorlar.
Aha. Al eldivenli kale oldu.
Bakayım. Şöyle yakından görsün arkadaşlarımız. Evet. Aynı savaş filmlerindeki gördüğümüz o Viking kalelerine benziyor.
Viking film.
Merdivenleri var kenarından. Askerlerin yukarıya çıkıp ok atmaları için.
Bizans kalesi
Bizans kalesi.
gibi bir şey. Bizans kalesini bilmiyorsunuzdur ama aşırı eğlenceli o film. <laughs> Ne yapmadık? Heh, bu kalıplar kaldı sadece. Allah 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 bir de. Böyle köpek mi olur?
Oy.
Heyecanlı anı, dağılmadan onu kalıptan çıkartmamız lazım. Bir kere tık yap bakalım masaya doğru. Olacak mı dersin?
Bence
Biraz hızlı tık yap. Kalıbı sıkı tut. Dağılmasın istiyorsun ama.
gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor.
Evet, gerçekten çıktı. Tamam.
Kafası gitti ama.
Genelde kafaları, boyunları biraz ince olduğu için kalıpların kuma uygun değil ama onlar oyun hamuru için bildiğim kadarıyla kinetik.
Ama yine pes etmeyeceğim.
Pes etmek yakışmaz zaten sana.
<laughs> Yakışmaz. Ama çok yumuşak bu. Şekillerini veremiyorum ki.
Kalıplar haricinde evet bu sefer çok güzel oldu gibi sanki.
Au!
Kalıplar haricinde başka türlü şekillerde de oynanabilir bence bu kinetik kumla. Bir araya getirip elle de şekil verilebilir.
Evet.
Yani ince bir çubukla da şekil verilebilir.
Dur şey yapalım mı yine? Şimdi de şey yapalım.
Timsah mı?
Timsah. Dur. Dur şöyle dolduralım. Ha, kulemizi yıkacağız. Hadi. La la la. Dur. Bizans kalemizi yıkacağız mı? Dur. Burayı yap. Dur. Şurayı da dolduralım. Şimdi.
Oo. Bu kalıptan çıkartma anı biraz heyecanlı oluyor ve timsahımız çıktı.
Evet.
Evet, küçük kumdan bir timsah.
Zürafa kaldı. Daha çok şeyimiz var. Zürafa.
Motorumuz vardı. Sonra bakalım, benim bir fikrim var. Şöyle. Şöyle yapsak mesela. Hani şöyle bastırsak kalıbı. Sonra çıkartsak.
Aa, gemi şimdi de kumda gemi şekli çıktı ama yaptık zaten biliyorsun.
Evet.